Durmadan her gün dönsen de hazin sondan kaçamazsın. Yaratan bir tarih yazmış, silemezsin yalan dünya. Ne dert ne de sevinçlerle sonsuzluğa varamazsın. Yöneten bir kanun koymuş, biteceksin fani dünya. Gücüm sana yetmez ama esarete razı olmam. Sana bağlanmak zillettir, bana kalan izzet olsun. Yolumdan dönerim sanma, çekiciliğine kanmam. Alın yazısı bellidir, sineler hep sabır dolsun. Yana döne insanların sarıldığı sevgilisin. Seni seven toprak olmuş, acımasız zalim dünya. Makamların senin olsun, beni esir edemezsin. Sana kanan sefil olmuş, seni gidi arsız dünya. Dur, şansını hiç zorlama, şerefimi sana satmam. Sana aşk bir köleliktir, onurlu kulluğum dursun. Önüme hiç servet yığma, bir anlık bile aldanmam. Sonsuz olan kıymetlidir, bize taht orada kurulsun.